Arkadaşlar merhaba. Şimdilikle e, Personal Cape'i anlatacağım sizlere. Bunu altı yüz bakiye karşılığında Power Up Store'dan alabiliyorsunuz ya da Collection Race'lerden elde, elde ediliyor. Klan pelerininiz olabilir. Yani şu şekilde hemen gösteriyorum sizlere. Normal klanınızın pelerininin üzerine de alabiliyorsunuz. Buradan geliyorsun Cape kısmına. Personal Cape'i seçiyorsun. Buradan istediğin pelerini ve rengini de seçebiliyorsun. Mesela şöyle yapalım. Bu dediğinde o item üzerinden gidiyor. Şu an bende var olduğu için gitmedi. Normalde bu sizde gidecek. on beş gün boyunca e, Cape özellikleri kazanacaksınız. Onu da şu şekilde göstereyim. Cape bonuslarda neler var. Buradan damage bonus alabiliyorsunuz. Defense, X bonus, coin, drop ve N P bonus. beş bakiye karşılığında da tekrardan mesela defans yapabilirim. İşte coin yapabilirim farm'a geçerken. beş bakiye karşılığında bunu değiştirebiliyorum. E, klan pelerinimi görmek için de H tuşundan Cape Settings'e geldim. Buradan klanı seçebilirim. O zaman klan pelerine geçer. Şöyle kral yapalım kendimizi bir de. Mesela klan pelerini de şu an yeni aldığım için. Personal Cape'e geçebilirim. Aynı şekilde yani kişisel pelerinizi buradan arkadaşlar bir tane sembol de koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Hani illaki bir klana girmek zorunlu değil. İyi oyunlar dilerim.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.